Şeyhmus Bey, 30 yıldır Amed Radyo aktüel olarak yayın yapmakta ve 15 yıldır da Amed ismini almakta ve Diyarbakır'a hala hizmet ediyor. Sizler bu yıldönümüne özel neler söylemek istersiniz? Düşünceleriniz nelerdir?
Valla ben Amed Radyo TV'yi çok cevval ve tek başına mücadele eden bir arkadaşımız Ferhat Mehmetoğlu kimliğiyle önce tanıdım. Sonra ekibini tanıdım ve gerçekten kendini işin içerisine katarak, mücadele ederek bugüne kadar markalaşmış bir ismi yine kendi markasını yaratarak bugüne taşımış bir arkadaş olarak görüyorum. Ayrıca da tabii böyle tek başına bir kişi üzerinden değil, kurumsal bir yapı da oluşturduğunu fark ediyorum. İyi işler yapıyor. İyi işler yapıyor ki çok kısa zamanda tökezlemesi mümkün olan, yani birkaç yıl içerisinde miadını doldurup kapısına kilit asabilecek birçok yapıya rağmen 30 yıl direnerek bugün bu markayı bu aşamaya getirmek zor bir iş olsa gerek. Zoru başardığı için 30. yılında tebrik etmek gerekir ve markalaşmış bu ismi Amed Radyo TV'yi kutluyorum.
Ben çok teşekkür ediyoruz. Sizleri burada görmekten çok mutluyuz. Ayağınıza sağlık.
Hayırlı olsun. Amed Radyo, TV ve sosyal medya mecralarında çok önemli, çok kıymetli yayınlar yapıyor. Bizzat bizler de takip ediyoruz. Diyarbakır'ımızın özellikle sorunlarını, yerel bazlı ve ülkemizin genel bazlı sorunlarını tarafsız bir şekilde sunmaya çalışıyorlar, gayret ediyorlar. Biz de bunlara şahidiz. Bu 30. yıl dönümü kutlamalarının da hayırlara vesile olmasını diliyorum. Bunu ifade ederken tabii ki basın mensubu arkadaşlarımızın son dönemlerde yaşamış olduğu bir takım problemleri, sıkıntıları da özellikle de ifade etmek isterim. Çünkü basın mensupları bu ülkede gereken değere maalesef görmüyor, gereken değer kendilerine gösterilmiyor. Gerek yayıncılık hayatındaki zorluklar olsun, gerek işin maddi boyutundan işleyişler olsun. Birçok eksiklik var. İktidar da maalesef yayıncılık sektörüne kendilerinden mi değil mi ayrımı yaparak yaklaşıyor. Bunu da doğru bulmuyoruz. Dolayısıyla böylesi bir programda basın mensuplarının özellikle hak ettikleri değere kavuşmalarını diliyorum. Önlerindeki engellerin kaldırılmasını diliyorum. Özgür, bağımsız, tarafsız yayıncılığın yaygınlaşmasını diliyorum.
Temenniniz için çok teşekkür ediyoruz. Biz de öyle umuyoruz. Ayağınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz. Sizlerden alalım.
Efendim Amed TV'nin 30. Yılını, nice 30. yıllar diyelim. Gerçekten de çok güzel bir hizmet vermektedir Diyarbakır Amed halkı için. Dolayısıyla civar vilayetlerde de izlenme şeyi var. Tabii bayağı bir kitlesi var. Şöyle söyleyeyim, Amed TV'nin şey dışında şey kültür sanat programları, ondan sonra dini programları olsun, bayağı güzel bir eğitim hizmeti veriyor yani. O yönüyle de takdir edilecek bir şeydir. Hepimiz bir şekilde desteklememiz lazım Amed TV'nin yaşaması için. Tabii ki yerel televizyonların zorlukları var. Herhalde devlet şeyinden fazla bir destek de alamıyorlar. Sadece işleri reklamla dönebiliyorlar. Tabii ki bu biraz özveri işidir. Biraz yani fedakarlık istiyor. Sevgili hemşerimiz, değerli hemşerimiz Mehmetoğlu da bu yönde büyük bir fedakarlık yapıyor. Hem maddi hem manevi olarak bunu şeyi ayakta tutmaya çalışıyor. Biz kendilerine teşekkür ediyoruz.
Amed Radyo Diyarbakır'ın bir sesi, bir rengidir. Biz de fırsat buldukça takip ediyoruz. Bazen programlarına da katılıyoruz. Bu isimle, özellikle Amed ismiyle, Amed Radyo TV ismiyle olması ayrı bir güzellik, ayrı bir nasıl diyeyim, bir fark, bir farkını ortaya koyuyor. Bir toplumda çok seslilik her zaman önemlidir ve olması gerekendir. Farklı seslere toplumlarda yer verilmesi gerekiyor. Amed Radyo TV de bu Diyarbakır'ın farklı seslerinden biridir. Biz en azından öyle görüyoruz. Ben Amed Radyo TV için nice 30 yıllara diyorum. Umarım hep böyle devam eder, hep başarılara imza atar. Biz de sürekli izleriz, dinleriz. Yeri geldiğinde de programlarına katılırız. Dediğim gibi Amed ismiyle yaşamasını temenni ediyorum. Amed ismiyle devam etmesini temenni ediyorum.
Amed TV adını daha önce de ART olarak bildim ve benim de o dönemde kısa bir çalışma geçmişim yani bir oldu.
Diyarbakır'ın köklü kanallarından biri, olması gereken bir kanal. Evet, şu anda biraz ekonomik sıkıntı yaşıyor olabilir ama muhakkak desteklenip yayın hayatına devam etmesi gerektiğini düşündüğüm bir kanal. Nice nice yıllar bu şekilde devam eder inşallah. Daha güzel yayınlarda yine onu ekranlarda görürüz inşallah.
Radyo TV severek izliyoruz. Tabii bir şehrin olmazsa olmazı mutlaka şehrin sesi, radyosu, televizyonuyla vardır. Bu konuda Amed Radyo TV'yi canı gönülden destekliyoruz. Onun için bugün buradayız. Teşekkür ediyorum.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz tekrar.
Tabii biz mesleğe yeni başladığımız yıllarda ART, Aktüel Radyo Televizyonu hepimiz bilirdik. İşte ofiste yüksek bir binada yerleri vardı ve aslında zaman zaman hepimizin de gidip işte faydalandığı, oradaki materyallerden faydalandığı bir yerdi. Doğrusu Diyarbakır basınına çok katkısı olmuş, çok emeği olmuş bir kurum. 15 yıl önce Amed Radyo TV olarak da Diyarbakır'ın kadim isimlerinden birini alarak yoluna devam etmesi tabii ki güzel bir şey. Bugün Amed Radyo TV'nin varlığından, yayınını sürdürme çabasından, tüm olumsuzluklara rağmen şöyle diyebiliriz. Yani üstlenmiş olduğu misyonu tüm olumsuzluklara rağmen devam ettirme çabasını takdirle karşılıyoruz. Bugün 30 yılı, 30. yılı dile kolay. Ben yaklaşık 27-28 yıl oldu bu mesleği yapıyorum. Ben daha başlamadan vardı. 30 yıl dile kolay bir süre. Bu kadar zaman ayakta kalmak dile kolay bir süre. Umuyor ve diliyorum ki 30 yıllar daha Amed Radyo TV ile birlikte oluruz. 30 yıllar daha toplumumuzu, kentimizi aydınlatır. Bu ayakta kalma çabasının da artık çaba olarak değil de dimdik ayakta durabilecek bir şekilde devam etmesini diliyorum. Çünkü olumsuzluklarla, birçok olumsuzluklarla ayakta durduğunu biliyoruz. Birçok olumsuz duruma rağmen ayakta kaldığını biliyoruz. Bunun bir an önce sona ermesini Amed Radyo TV'nin de Diyarbakır'da geçmişteki 30 yıllık misyonu olduğu gibi önümüzdeki 30 yıllarca da hayatına devam ettirmesini, bizi aydınlatmasını, bilgilendirmesini diliyorum.
Em îro li vir resepsiyona Amed Radyo TV'yê de ne. Amed Radyo TV daha berê navê wî Aktüel Radyo TV bû. Ev 30 sal e weşana xwe didomîne û bi 15 sal jî Amed Radyo TV ye. Ferhat Mehmetoğlu ji 2018 vir de Amed Radyoyê bi tevahî girt. Hem rêveberiya wî dike hem dixebite hem jî xwediyê wî ye. Nêrînê te û fikrê te li ser Amed Radyo TV çi ye? Tu çi dixwazî bêjî?
Destpêkê de 30 saliya Amed TV û radyoyê ez pîroz dikim. Bi rastî ji bo bajarê Amedê qezencekê mezin e bi navê bajar radyoyek û televîzyonek hebe. Weşanê wan jî yani ez dişopînim heman demî de di seyarê de herdem radyo ez godar dikim. Bi rastî pir rengî û pir dengî ye, pir zimanî ye. Ev jî ez bawer im ku ji bo bajêr, ji bo herêmê Qezencekê mezin e. Ez wan pîroz dikim, serkeftin dibêjim. İnşallah di pêşerojê de bernameyên cur bi cur jî ew ê çêbikin, çi siyasî çi çandî. Bi taybet daxwaziya min ew e ku ev çand û kultura me ya herêmê ji bo ku winda nebe, ew erkekê mezin dikeve ser milê Amed Radyo TV.
Amed Radyo TV'yi ben yaklaşık 10 yıldır dinliyor ve izliyorum. Daha önceleri genel olarak bir yayın yapılıyordu. Şimdi YouTube üzerinden yapılması bile bizim için iyi bir izlenim bırakıyor. Amed TV'nin gelecekteki başarılarını her zaman destekliyor ve halkımıza her zaman doğru haberin sunulduğundan kesin olarak kanaatimizin oluştuğunu söyleyebilirim.
Niha destpêkê ez ev yek bêjim, yanî wek rojnameya Güneydoğu Ekspresê em jî sersala we ya sêyemîn pîroz dikin. Di demên pêş de ji bo ku weşanên daha bi azad weşanên xwe bikin, yanî temeniya me ev yek e. Wekî din jî yanî li Amedê Amed Radyo, Amed TV kanalekî ku radyoya ku tê zanîne yanî ji aliyê gel ve jî yanî. Ji ber wê jî yanî hem bi navê xwe hem jî em bêjin bi nûçeyên ku pêşkeş dike yanî xwedî nirxekê li vî bajarê yanî. Wekî ku min got yanî em sersala we pîroz dikin, spas dikim.
Tamam mı?
Bugün burada bulunan herkese gerçekten çok teşekkür ediyorum.
Em niha li resepsiyona Amed Radyo TV ne.
Yani Amed Radyo TV özellikle.
Amed Radyo TV bi navê Aktüel Radyo TV bû 30 sal li Amedê weşan dike.
Biz unutuyoruz. Şirketlerimiz de Programdan şimdi yaptık ama Ahmet Küçükkuş Bey'in tabii ki ismi, Ahmet Boruhan.
Bû 15 sal navê Amed girtiye. Ferhat Mehmetoğlu ji 2018 vir de xwediyê Amed Radyo TV, Amed Radyo TV hemû girt.
12 bin yıldır 2000'ye yakın bu var olan ismi aslında.
Bi piranî weşanê Kurdî dike, nûçeyê xwe bi Kurdî diweşîne, çand û hunera Kurdî, hemû
Böyle bir ismi taşımış olmak, böyle bir ismi sizlerle buluşturmuş olmasından memnuniyet duyuyoruz ve şirketimizin 30.
zimanên Kurdî, bi Zazakî, Soranî hem alî hunerê de hem jî alî nûçeyê de weşanê dike.
yılını kutlamak istedik. Birçoğunuz da belki bilmiyordur ne zorluklardan geçti olduğu, neler yaşadığımızı belki bize
Te di vî diwarê de çi difikrî, çi dixwazî bêjî?
Belê, pêşiya ez dixwazim Amed Radyo TV'yê pîroz bikim.
anlatmak istedik sizlere. Hepinizin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum.
Ji kevneşopiyek 3 salî tê, 3 sal ne demeke gelekî kurtek, demek gelek dirêj e.
Burada bulunan bütün meslektaşlarıma, belediye büyüklerine ve sivil toplum örgütlerine çok çok teşekkür ediyorum. Kısaca şöyle Amed TV'yi anlatayım.
Di vî warî de xizmeta civakê dike.
Aktüel Radyo TV çünkü 1994 yılında kurulmuş bir yayıncılık şirketi.
Ji ber wê ez pîroz dikim. Wek ku tê zanîn wergirtina zanyariyan, haydarbûna ji rojevê gelekî girîng e ji bo mirovan û mafekê mirovî ye jî.
O günden bugüne devam ediyor. Aralıklarla bazen durduğu yayının durduğu bazen cezalar olmuş RTÜK tarafından verilen.
Di vî warî de jî Amed Radyo TV dabînkirina mafê mirovî jî dide civakê, xizmeta dabînkirina mafê mirovan dide civakê.
Vaktinde ne yazık ki Türkçe müzik yayınladığı için ceza yediği bir şirketten bahsediyoruz. 90'lı yılların sonu 2000'li yıllarda da bize koyulan listeler gelirdi. Bunu çalmak yasak, bunu yapamazsınız, bunu söyleyemezsiniz.
Ji vî alî ve jî xizmeta ku Amed Radyo TV dike xizmetekî gelek hêja ye, bêhempa ye, pîroz e.
Ne yazık ki halen devam ediyor. Listeler gelmiyor ama halen çalamıyoruz. Bazen halen bazı şeyleri çok serbest bir şekilde yapamıyoruz ama Kürtçe'de, Kürtçe haberde, Kürtçe programda çığır açmış mecralardan bir tanesiyiz.
Bi taybetî ji ber ku bi hemû zaraveyên Kurdî weşanê dike jî cihê wê cihekî taybet e. Di vî warî de jî ez dîsa wan pîroz Kim sih sal ne demekî gelek kurt e, bi rastî jî di vî warî de Amed Radyo TV xizmetên gelek bêhempa kirine.
Diğer bizden önceki arkadaşlar.
Ez hêviya berdewamiya serkeftinên Amed Radyo TV'yê dikim. Ez dibêjim îşallah wê gelek salên din yên serkeftî li pêşiya Amed Radyo TV'yê be û wek rojnameger jî û wek welatiyek jî ez spasiya Amed Radyo TV'yê dikim.
Em wekî saziyên Amedê em xebata xwe gava ku bimeşînin bi raya çapemeniyê jî em dengê xwe digihîjînin raya giştî re. Di wî avî de her çapemeniya Amedê jî destek dayê me, piştgiriyê dabû me. Amedê Radyo jî, Amed TV jî yek ji wan e. Wexta şewba koronayê de jî piştgiriyê dabû me, me bi raya wan dikaribû dengê xwe bigihîjînin raya giştî. Piştî wî erdhejekî mezin qewimî li bajarê me jî, li derûdora me jî. Di wê demê de jî bi me saya Amed Radyo dikaribû dengê xwe bigihîşte gel. Wekî ku Amed Radyo jî her tim dibêje Amed Radyo dengê we ye, em jî dibêjin Amed Radyo dengê me ye.
Amed Radyo TV bi bernameyê xwe alî tenduristiyê de jî dixwaze bi Kurdî bi gel bide fêmkirin ya jî ê ku pirsgirêkê xwe yên tenduristî bi Tirkî nikarin ya jî bi zimanekî din nikarin lê ku ji bo Kurdî dikaribin bêjin bername çêdikin. Di wî awayî de çi dixwazî bêjî?
Me çend cara ser vê mijarê jî em tevlî Amed Radyoyê bûn, Amed TV'yê bûn, me bernameyekî jî kire. Me çi qas gotibe jî Amed Radyo, Amed TV ji wî alî de jî piştgiriyê dayî me. Em her tim jî dibêjin ne tenê bi zimanê fermî, bi zimanê evê ku bi herêmê de jî tê axaftin, pirî wî jî bi kurmancî tê axaftin. Bi wî alî de jî bernameyek ku çê dike dengê xwe digihîjîne gel, em jî dikarin bi wî awayî dengê xwe bigihîjînin gel. Ez keda wan jî ji wî alî de pîroz dikim, kedekî pîroz e. Çunkî li vê derê her kes nizane bi zimanê fermî. Bi van bernameya gel jî dikare fêm bike. Ev bername gere dewam bikin. Gelek salên xweş û geş em dibêjin salên bê nexweşîn û salên xweş da em van bernameyan temaşe bikin.
Böyle bir ismi taşımış olmak, böyle bir ismi sizlerle buluşturmuş olmaktan memnuniyet duyuyoruz ve şirketimizin 30. yılını kutlamak istedik. Birçoğu insan belki bilmiyordur ne zorluklardan geçtiğimizi, neler yaşadığımızı belki bir nebze anlatmak istedik sizlere. Hepinizin ayağına sağlık, yüreğine sağlık. Bizi kırmadınız, geldiniz. Çok çok teşekkür ediyorum. Burada bulunan bütün meslektaşlarıma, değerli büyüklerime ve sivil toplum örgütlerine çok çok teşekkür ediyorum.